Yağmurun altında oynayalım.
Hadi oynayın. Ömer sen de git oğlum yağmurun altında oyna.
Yağmur yağıyor. Seller akıyor.
<laughs>
Herkes hiç kimse dışarıda yedi. Hiç kimse tadını çıkartmıyor.
Hı?
Arkadaşlar.
Aynen, siz tadını çıkarın hadi Yağmur. Koşun. Koş hadi.
Hiç kimse çıkmıyor. Üşüdüm ben biraz.
Hadi koş bakayım.
Montumu alayım mı?
Biraz oyna sonra içeri gireceğiz. Kıyafetini değiştiririz. Hadi hastalanmadan çabuk.
Çok güzel arkadaşlar yağmur altında.
Güzel mi yağmur? Güzel mi?
Ama gezmek ama hastalanır biliriz. Çok gezdim ya.
Yarın da okul başlıyor.
Üstüme bakın. Ayaklarıma bakın nasıl benim.
Biraz daha durun, yağmurda içeri kaçalım.
Ayaklarım. Arkadaşlar burada tsunami oluştu. Evet. Ayaklarımı temizledim ya.
Göl oluşmuş.
Heh, temizledi. Ben içeriye gidiyorum. Arkadaşlar yağmurun altında dans yapacağım. Nasıl o dans? Evet arkadaşlar şu anda ben yağmurun altında size bir şey göstereceğim.
Üşüdüyseniz eve girin.
Ne?
Üşüdüyseniz eve girelim.
Hayır. Anne. Kaç kişiyiz?
Bir kişiyiz. İki kişi oldu.
Yağmuru seven o zaman iki kişiyiz.
Yağmur dansı.
İzliyorsan.
Yağmur dansı yapıyoruz.
Ama yağmur çok eğlenceli.
Fatma dansını göster, dans göster.
Ama hasta olarak ne?
Yağmur dansı yap.
Şimdi bakın şuradan.
Ömer sen de katıl dansa oğlum. Yağmur biraz dindi sanki.
Evet arkadaşlar şimdi bir şey yaptık. Herkes Ana baksana.
Kalp gönderdi benim size arkadaşlar. Yağmur biraz dindi mi?
Şemsiyenizi getirin. Şemsiyenizi getirin. Evet şimdi
Üşüdüysen eve kaç çabuk, sen hastaydın. Kıyafetini değiş, biz de geliyoruz.
arkadaşlar.
Hadi Ömer.
Ha, evet arkadaşlar yağmur yağmurun altında banyo yapıyoruz.
Yüzümü silmeye gelmiştim.
Anne şampuan getirdim ya.
<laughs> Yağmur bitti artık. Sizin orada da yağmur yağıyor mu?
Anne.
Oğlum düştün mü?
Oğlum işte oldu.
Hii, çamur oldu öylece. Hadi gel. Gel gel gel. Gel eve gidelim gel. Hadi bay bay kızlar, bay bay.
Eve gidiyoruz arkadaşlar zaten. Evet arkadaşlar, kısa bir canlı yayınımızı kapatıyoruz.
Canım oğlum ya.
Kardeşimiz düştü.
Hadi gel oğlum, gel gel gel. Gel paşam.
Yağmur bitiyor.
Paşam gel.
Hadi arkadaşlar, yağmur bitiyor.
Hadi. Düştün işte, gel.
Tutun hadi arkadaşlar, gidelim. Ayaklarım elimde.
Evet, hasta olmadan gidelim. Hadi bay bay arkadaşlar.
Ağzına sıçtı.
Yağmur dansımız bitti.
Anne, anne. Çok anne.